Tüm şehredir yalnızlığım, kimse üstüne almasın. Uyanırım geceye yorulmayan rüyalarla. Ayağını sürüyor sokağımda yalnızlık. Yollar kıvrılıyor, birden gurbet oluyor. Soludukça dağlarım sol yanımda. Takatimi kesse de çöl gibi hasret. Ben bir ders almışım derdimden. Şiire düşer gibi düşüncelerim, pusulasız mektuplar yazıyor yüzlere. İnanmak istiyor nedensiz, affa uğramak için incindiği herkese. Kırılmasın çocuklar diye el yordamıyla buluyor onca hatıra içinden çocukluğumdan kalan annemin oyuncaklarını. İki arada bir derede kalırmış ya insan, duada günahından utanır gibi. Titriyor canımın Yunus gökleri, bakıyor rahmetten yana. Dudağında yüreğinden emanet titremeler, yaşlarını mahşere ısmarlayan gözler, kervan hürmetine sarubanı, saruban hürmetine bizi. Emin elinde muhafaza eyle emaneti ve emanete emin eyle bizi. Tüm şehredir yalnızlığım, kimse üstüne almasın.